O benim en yakın arkadaşım buradaki. Ne yaptık abi?
Neyi?
Genel olarak hayat nasıl gidiyor?
Kanka bomboş ya.
Seni çok özledim.
Ben de.
Nerelerdesin?
Ha seni. Ben de genel şeyi içerik üretmeyi falan çok özledim anlamında şu an.
Ben seni... Hayır, ben seni özledim.
Ha. Ya sarılayım o zaman. Böyle böyle duygusal bir adamım işte.
Hayal mi gerçek mi? Hayal mi gerçek mi?
<laughs>
Gerçek kahraman. Her yerde beraberdik kardeşimle. Mutlu musun?
Kanka yok ya.
Değil misin? Senin hakkında bir yorum yaptım.
Şu an çok değilim.
Sadece çok kısa bir soru soracağım. Bak hadsizlik yapmayacağım.
Ne yaptın?
Ne zaman dönüyorsun falan filan demeyeceğim.
Hadsiz. Hadsiz Burak.
Demeyeceğim.
<laughs>
Sadece şunu sana da geleceğim. Dur bir çık bir çık. Vallahi geleceğim.
Hadi gel, bekliyorum hadi.
<laughs> Tamam sen de gel o zaman.
Hadi gel bana da gel.
Bir dakika dur.
Hadsizlik yapıyor ha.
Sen de gel.
Hayır bana da gel hadi. Hadi gel.
Şunu soracağım sadece abi. Yorgunluktan mı? Evet ya da hayır da bana.
Yok ya.
Yani yılların yorgunluğu mu? O yüzden mi?
Kanka 9 yıldır yapıyorum. 2 ayda yorulacak değilim ya.
Tamam.
Sence neden?
Ben sadece fikir yürüttüm.
Başka bir tahmin.
Sana hiçbir şey sormadım.
Sence neden hocam?
Ben dedim ki sadece çocuk bu işi uzun yıllardır yapıyor ve bence yoruldu, dinleniyor dedim.
O var.
Ben söyleyeyim.
Tamam sen söyle.
Bence insan bir süre sonra böyle başka bir arayışa giriyor ister istemez.
Evet, farklı bir şey yapmak istiyorum.
Aynen ve
Yani YouTube yapıp yapmamak değil. Farklı bir şey, content.
evet fark ya da ne bileyim bir şekilde bir farklılık yaratmak istiyor. Enes de bence onu arıyor şu anda. Bulduğu zaman da yapıştıracak.
Sen ne zaman bırakıyorsun?
Ben bıraktım.
<laughs> Ben bıraktım ben.
<laughs> Az evvel şurada bıraktım.
<laughs>
Herkesin buradan haberi olsun.
Sen gel, sen gel.